İyi akşamlar herkese. Nasılsınız? Mehtap ben tekrardan. İftarlarımızı yaptık. İftar nasıldı? Ramazan nasıl geçiyor? İlk iki gün önemliydi. Üç gün hatta önemliymiş. Çünkü vücudun alışma süreci, baş ağrısı oluyor. Bende olmadı çok şükür. Ama annemde oldu baş ağrısı. Açlık değil de fazlasıyla susuzluk beni zorluyor. Çünkü günde en az iki iki buçuk litre su içen birisi olarak susuzluk beni aşırı aşırı zorluyor. Bugün de iftardan sonra canım turşu çekti. Bir yemişim bir yemişim, aman tanrım. <laughs> Üstüne bir de şalgam içince ayıptır söylemesi. Yarın umarım çok fazla susamam ki canım çekti. Sürekli böyle tuzsuz şeyler yemek de insanın bir süreden sonra hani canı istiyor böyle, hani derler ya damak zevki. Ya tuzlu ya da tatlı. Ben de çok fazla tuz atmıyorum ama öyle canım çekti. Yedik işte. Milli Gö- Şimdi yola doğru çıktım. Bahçeli'ye gidiyorum. İftardan sonra güzel bir on bin adım atacağım. Yediklerimi mis gibi eriteceğim. Eve gelip tekrar boğaz derdine düşeceğim. İnsanın canı çekiyor, hani şu anlamda çekiyor. İftar saatine kadar çekiyor. İftardan sonra da benim yine çekiyor. Hiçbir şekilde canımın çekmesi. <laughs> Durduramıyorum kendimi. Dün mesela bisküvi tatlısı yapmıştım. Çikolatalı pudingli bisküvi tatlısı. Ondan tam altı dilim yemişim. Şimdi diyeceksiniz ki sen sporcu değil misin? Niye yediğine içtiğine dikkat etmiyorsun? Ama biraz boğa burcu olduğum için boğazıma aşırı düşkünüm. Yediklerimi de bir şekilde sporla eritiyorum. Şimdi de iftardan sonra güzelce bugün Bahçeli'ye gidiyorum. Dün stadyumda yürümüştüm. Artık gittiğim yerleri full çekeceğim. İftardan sonra on bin adım. Bugün neredeyim? Bahçeli'deyim. Şimdi orası kalabalıktır. Güzel bir dondurma keyfi yapacağım. Tatlı yedim evde. Tatlıya doyamadım tabii. Aç boğazlar. <laughs> Şimdi yoldayım, gidiyorum. Umarım orası sakindir video için. Bakalım nasıl geçecek. Tekrar birazdan beraber olacağız. Hoşça kalın, görüşürüz. Evet dostlar, geldim şu an Bahçeli'ye giriş yapıyorum. Birazdan kamerayı ön tarafa doğru çevireceğim. Yoğun kalabalık değil aslında ama ileriye doğru ilerlediğimizde trafik akışını göstereyim. Buraya gelirseniz arabanızı mutlaka aşağıda bir yerde park edin ki burada park yeri bulmak imkansız gibi bir şey. Çok zor ve her yerde polis kaynıyor. Şurayı da geçeyim de göstereyim size buranın trafiğini. Millet buraya arabayla geliyor sanki yolunun dışında bir yere giderken. Örnek veriyorum, buradan geçince insanlar kendini havalı hissediyor galiba. Ona istinaden. Mi şimdi gösteriyorum.
Evet, şu an Bahçeli'deyiz. İnsan kalabalığı yığını üzerlerimize doğru geliyorlar. Ben donuyorum soğuktan. Millet hiç üşümüyor herhalde. Nasıl giyinmişler tiril tiril. Arabalar bu şekilde. Benim de kombinem lacivert. Her şeyim lacivert kombini yaptım kendime. Trafik bu şekilde duruyor. Hiç ilerlemiyor. Gıdım gıdım ilerliyor. Arabam olsa bile, yani şu an arabam yok ama ileride olsa bile buraya girmem. Çünkü dur kalk dur kalk. Dünyanın benzini mazotunu yakarsın. Böyle kafeler var. Nasıl yoğun kafelerde hiç boş yer yok, görüyorsunuz. Millet buraya akın etmiş. Çünkü Ankara'nın en güzel havalı yerlerinden birisi Bahçelievler. Öğrenci şehri. Öğrenci semti pardon. Geçiyoruz, yürüyoruz. İnşallah burada on bin adım biraz zor atarız ama inanılmaz yoğun. Yürümekte zorlanıyoruz çünkü. Bakın bu şekilde. Tatam, tekrardan ben bir de yüzümü göstereyim dedim. <laughs> Yürüyoruz işte. on bin adım atacağız inşallah. Hedefimiz o şekilde. Yediklerimizi eriteceğiz ki yerine yenileri gelsin. Size şu sanki bir özelliği varmış gibi.
Cafe Lab.
Nasıl yoğun, içeride oturacak yer yok. Biz de şimdi dondurma yemeye doğru gidiyoruz ama dönüşte yeriz birazcık. Yediklerimizi eritelim. Ben dünyanın şeyini yedim. Milli göbüşüm çıkmadı ama. Evet, yürüyoruz. Şöyle ben de spor ayakkabı giydim. En rahatı o. Yoğun kalabalık. Gelen geçen eksik olmuyor hiç. Ankara Bahçelievler'deyiz şu an.
Ne yapıyorsun lan? Sağa sola gidiyor. Hadi bay bay.
Biraz sakin bir yere geçtim.
Nereye gittin?
Buraya gelip de müzik açmayan yoktur herhalde. Bunu herkes yapıyor.
Şey değil, önemli değil.
Bir kamyon çıktı önümüze, külüstür. Ay ne varmış içinde.
Uğur.
Ay.
Bir şey lazım.
Millet üstüme üstüme yürüyor ya, dengesizler. Yürüyoruz. Teşekkür ederim. Şurası çok güzel, orayı bir gösterelim lütfen. Özge, Özge. <laughs> Burası da İpek Yol. Çok meşhur mağazalar koymuşlar bahçeye.
Ya o da zevk.
Yürüyoruz. Benim şu an saatim gör, görünmüyor da gerçi. dört bin sekiz yüz elli beş adım. Hedef on bin. Hedefimiz on bin gençler. Hadi kalkın spora, evde yatmayın boş boş. Oyun meraklılarına <laughs> sesleniyorum. Nereden biliyorum? Çünkü benim kardeşim de aynısını yapıyor. Bilgisayarın başına oturuyor, kalkmıyor. Haydi kalkın spora gelin. Hareket. Mekanlar full kapalı gibi bir şey. Alkollü mekanlar. Ramazan olduğu için. Bize yol verdim ben çıkıyorum. Kapalı bak bunlar. En sevdiğim dondurmalarıyla meşhur ama bir tık pahalı. İki tık, üç tık. Üç tık pahalı.
Berk abi gaza geldi orada.
Kendi dondurmamı kendim evde yaparım. Neden diye sorarsanız hem maliyeti çok düşük.
Kısa ve yakın zaman içerisinde gelecek yeni tarifler. Şekersiz dondurmalar, brownie'ler, çikolatalı pastalar ama full şekersiz. Abone olun lütfen kanalıma ve beğenmeyi unutmayın. Please, please. <laughs> Şu an ihtiyacım olan tek şey beğenmek ve abone olmak. Daha sonuna gelmişiz caddenin. Bu mekan da çok güzel, gelmek isteyenler biz gelmiştik.
Kalabalık ya.
Biraz pahalı ama güzel yani, içerisi güzel. Karşıya geçelim. Buraya bir kere gelmiştik, hiç beğenmedim kahvesini. Beğenmedim ben, benim damak zevkim. Belki siz gelirseniz beğenirsiniz. Ve yine bir kahveci full dolu. Yine bir kahveci ve full dolu. Evet, yürüyoruz. Yürümeye devam. Yediklerimizi eritiyoruz.
Nerede geziyorsun? Çay içecek neresi var ya? Çay.
Siz nerelerde yürüyorsunuz? Yorumlara yazın lütfen. Ankara'da olan arkadaşlar paylaşalım. Belki benim de gitmek isteyip de gitmediğim bir yer olursa giderim her türlü. İftardan sonra her gün bir yere gideceğim yürümeye. Her gün de çekim yapacağım sizler için. Mago'yu göstersene, çok güzel.
Böyle işte bu şekilde devam eden bir oruç. Ramazan tutuyoruz tabii ki. Tutmayanları davet ediyoruz. <laughs> Böyle güzel bir yerde yürümek de yani iyi oluyor. Yani insanın kafası dağılıyor. Her gün yürüdüğüm yerlere gitmek istemiyorum. Farklı yerler, deneyimler yapmak istiyorum. Ha diyeceksin ki sen zaten salona yazılısın, niye buralara geliyorsun? Salon kapalı alan olduğu için, gün boyu da evde olduğumuz için temiz hava tercihimizdir. Spor salonuna sadece pilates ve zumbanın olduğu günler gideceğim. Yani pazartesi, perşembe ve cuma. Onun dışında gitmeyi düşünmüyorum. Ay, hiç inmiyor göbek. O kadar yürüdüm, yüz liram vermem gerekiyordu. Aa, minik aslancık köpek. Tüylü. Çok tüylü.
Bana verdi. Bana verdi.
Eziliyordum dostlar. Kendi kendimi kurtardım <laughs> ezilmekten. Ama şu tulumbayı da hiç sevmiyorum ya. Ama sevenlere de hayret ediyorum. Yere şeker nasıl parlıyor. Asla bir kahveciye gelip saatlerce oturmam. Hareket etmeden duramam ben çünkü. İçime işler. Dönüşte geleceğiz dondurmacıya. Burada yiyoruz genelde sim dondurmacı. Tatları benim Belçika çikolata ve Hindistan cevizli dondurma favorim. Hindistan cevizli. Evet, kamerayı ben aldım şu anda. İlerliyoruz, yürüyoruz.
Burası da kokoreççi. Biz buraya gelmiştik Alp'imle. Bunları görmüştük. Midyeyi. Midyeyi de çok severim bu arada. Bazıları günah diyor ama yenmez. Herkesin kendi görüşü, tercihi. Yemek konusunda hiçbir şey ayırt etmem. Her şeyi yer içerim. <laughs>
Dağdan gelmiş harbiden abi.
Önce bunu çok sevmiyorum. İçinde çok fazla sos olduğu için. Böyle fast foodları sevmiyorum. Bak yemediğim şeyler çıkıyor düşününce. Her şeyi yer içerim diyorum ama fast food tarzındakileri sevmiyorum. Yani kalitesiz yemekleri sevmiyorum. Çok kaliteli yemekleri seviyorum. Yürüyor. Ay, arabaya bak. Silme araba geçiyor. Birisi bir arabayı daldırmış geri çıkartmış. Yürüyoruz. Bahçeli'de iki tane cadde var. Bir karşısı bir de burası var. Gidiyorsun geri dönüyorsun. Gidiyorsun geri dönüyorsun. Bu kadar en canlı olan. Sekiz mi? <laughs> Abim çok efkarlıyım. Bize de dinletiyor sağ olsun iç sesini. Öğren. O dediğim labın önüne geldik. Kafe Lab. Şu an burası çakılı. Hem üst üç kat, üç katı da full dolu olur mu ya? Buranın ne özelliği var hiç yani? Canlı müzik falan mı var burada? İnanılmaz bir yoğunluk. Sistemi yapmalı. Burada kahveciler iyi para basıyor resmen. Bir tane bile boş bir kahveci yok yani, full dolu. Yürüyüş yaparken müzik dinlemeyi mi seversiniz yoksa müziksiz mi? Ben bazen değişiyor moduma göre. Moduma göre değişiyor müzik. Bir işte burası burger boş, kalitesiz yemek bence. <laughs> Herkesin kendi düşüncesi. Motorun güzelliği. Yoldan geçiyorum dostlarım. Ay.